Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepsine merhaba arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar az önce olmadığı için tekrardan başlatıyorum. Bugün sizlerle beraber Subway Surf oynuyoruz. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Bu arada Subway Surf'e de güncelleme geldi. Ekrandan gördüğünüz gibi. Heh, evet, hemen alalım. Hemen bunu da alalım arkadaşlar. Aa. Genellikle zaten hep burada başlarken bir hediye veriyor. Benim rekorum 2000 şu kadar, gördüğünüz gibi. 224.702 yapmışım en fazla. Türkiye'deyim bu arada. Bakın burada adım var. Allah. Bir türlü de gitmiyor. Bronzdayım. Kaçıncıymışım? Ne oluyor? Arkadaşlar bu normal mi? Altıymışım. Arkadaşlarım bunlar değil bu arada arkadaşlar. Benim arkadaşım yok burada. Evet. Aa, yeni haritalar gelmiş. Hemen açalım. Arkadaşlar bunun ne olduğunu bilmiyorum. O yüzden bunu deneyeceğim. Hemen girelim bakalım buna. Bu arada böyle genellikle bu haritalarda bir şanslık oluyor. Bu arada biraz sesim kısık geliyor olabilir çünkü hastayım biraz. Sesim gidik yani. Hemen başladık. Bu arada şimdi ben başlamışken size de bir şeyler anlatayım. Ben Subway Surf'te neredeyse 1-2 yıldır oynuyorum. Gayet de güzel bir oyun. Size de tavsiye ederim. Bu arada ben şimdi... Allah Allah kapıldık. Bu arada arkadaşlar biraz kötü oynayabilirim bu oyunu. Arkadaşlar özür dilerim. Az önce reklam geldi. Bir tıkı birazını <laughs> gördünüz. Çok özür dilerim. Konuşamıyorum da. Bir türlü konuşamadım. Neden acaba? Ay dur. Evet, şimdi hangi haritaya geçsek acaba? Buna benzer bir tane. Aa, yeni harita gelmiş. Evet bu. Merak ettim. Ama biraz uzun zamandır da zaten Subway Surf oynamıyordum. Nedenini sormanıza gerek yok. Aa, bu harita çok güzel. Ya da söyleyeyim nedenini. Çünkü benim iPad'im var. Orada biraz oynuyorum. Bazen Şey yapıyorum. Oradan oynuyorum. O yüzden telefondan çok oynamıyorum genellikle. Ama kanalım için video attığımda oynuyorum. Zaten arasında sırada bir yere gittiğimizde orada interneti açıyorum. Kendi internetimi, telefonu. Öyle oynuyorum. Ama gayet de zaten zamanı hızlı geçiriyordur şu anda. Ah dur. Bu trenlerden nefret ediyorum. İkide bir öldürüyorlar. Sessiz kaldı. <laughs> Neyse. Evet. Aa dur şunu alayım. Jetpack alayım. Hadi para. Arkadaşlar ben bunu bazen paraları toplayamıyorum. Çok zor oluyor. Zaten bastı gaza gidiyor şu anda. Hepsini topluyorum. Şansa bak ya. Bir dakika. Ah be, iki tane çalışıyorum. Ama şimdi burada mıknatıs olsaydı keşke, o zancı güçlülerde. Geldi benim kötü rüyama. Ha, aa yaptım. Whee! Yuppi! Çok güzel. Arkadaşlar ben bu ayakkabılarla trenlerin üstünden atlamayı bayılırım. Of çok iyi sıyırdı. Şöyle. Evet evet. Whee! Ama dur şimdi <laughs> oyunu bakalım. Of. Arkadaşlar sıyırdım az önce. Ölüyordum. Çok hızlı basmam gerekiyor. Hoppala hop. Şöyle az daha mıknatısı kaçırıyordum bu arada. Evet. Ben bu mıknatısı seviyorum arkadaşlar. Nedenini sorarsanız zaten biliyorsunuz. Paraları topluyor ve benim zamanı gerek. Acil. Aa ne kadar az ilerledik. Hayır üstte saymaya başladı. Hadi zaman bulayım. Zaman bulayım. Oh be aldım 10 saniye. Allah'ıma şükür. Arkadaşlar bu bitmiyor. Ben böyle mi devam edeceğim artık? Abi zaman gel zaman. Oo bayağı para oldu. Arkadaşlar. Arkadaşlar gidiyorum. Aa bitti. Arkadaşlar süre doldu. Süre doldu, hayır. O 46.000 yapmışım. Evet görevler de zaten tamamlandı. Aa şey geldi. Ay. Şey. Kaç? Aa 800 coins geldi. Genellikle bana 1000 çıktı. Evet arkadaşlar burada bölüyor. Arkadaşlar bu oyun evet reklamlı zaten az önce gördüğünüz gibi. Allah aniden. Ben zaten reklam geldiğinde hemen kapatıyorum. O yüzden sıkıntı yok. Şöyle.
Bakalım bakalım başka haritalara girelim. Zaten bu bölümümüz Subway Surf'ta haritalar deniyoruz. Bunu deneyeceğim. Bunu biliyorum. Tekrar oynayacağım sizin için. Bunu oynamıştım. Evet ama şeyleri sıfırlanmış. Yani başka bir yerde oynamıştım. Daha güncellemeden önce. O yüzden zaten nasıl olduğunu biliyorum. Burada da bu lavlara basmıyoruz. Az önceki bitkilerde yaptığım gibi. Ama o bitkide genellikle bitki canavarı geliyor. Bunda polis geliyor. Ben onu anlayamadım. Lav canavarı niye gelmiyor? Lav canavarı gelse öyle olumlu olmuyor mu yani, uyumlu? Bakın ne geliyor? Köpek de şey ya. Ben lav canavarı istiyorum valla. Evet. Ah şükür. Aa arkadaşlar zorluk artıyordu. Ben niye şükür diyorum? Zorluk arttı ya. Bu arada şimdi de gelsin. Şimdi böyle üstünde lavalı olanlara zıplamayacağız. Çöküyorlar. Az önce uçtum havaya doğru. Bakın böyle oluyor genellikle. Tabii bu Subway Surf oynamayanlar için, bilenler zaten oynayanlar biliyordur. Veya yeni yükleyenler. Yeni yükleyenler de bilmiyor olabilir. Ama ben zaten yeni yüklediğimde bir ara, 1-2 yıl önce yüklemiştim bir ara. Bunun nasıl çalıştığını bilmiyordum. İkide bir lavlara basarak hakkımı yedirmiştim. Anlayamadım. Normalde iki şans oluyor ya. Ben iki şansı da yedim arkadaşlar. Kullandım yani. Anlayamadım. Ondan sonra da olacak oldu işte. Ah şimdi de bunlar geliyor. Bir de başıma bela oldu. Ben bunlardan nefret ederim. Şöyle çöken şeylere. Bunlara ne nedenlerini bilmiyorum. Ben de bugün konuşamıyorum ya. Sesim çok kötü gitmiş arkadaşlar. <laughs> Bu sizi ilgilendirmiyor olabilir ama söylemek istedim. Ay. Bu arada tam zor gibi geliyor ama bana hiç zor gelmiyor. Ben sonra bebek oyuncağı gibi geçiyorum. Evet, az önce biraz zorlanmış olabilirim ama. <laughs> O nasıl geçti ya orada? Arkadaşlar bir de bizim bahçenin önünde bir tane kedi var yavrusuyla. Geçen akşam yani dün girmişler yavrusuyla. Bir türlü yavrusu çıkamıyor. İkide bir cama çarpıyor. Kıyamadım ben ona. İki yavru çıkmaya çalışıyor, cama çarpıyor. Yavru çıkmaya çalışıyor, cama çarpıyor. Ben ne olduğunu anlayamadım. Zorluk çok fena arttı.
Arkadaşlar en zor bölümünde oynuyorum şu an. Ay çok hızlandı arkadaşlar. Bu ne? Bir de buraya geçebilirsem yuh diyeceğim. Oh tamam, rahatlama geldi şükür. Ama bu da çok hızlı, paraları iyice toplamak gerekiyor. Arkadaşlar bu arada bir sonraki videomda sizinle tekrar görüşmeyi umarım inşallah. Arkadaşlar bu arada ben bir sürü shorts videosu çekiyorum. Onları izlemeyi de unutmayın. Tabi isterseniz. O sizin kararınıza kalmış. Bu arada kanalıma abone olmayı da unutmayın. Tekrar söyleyeyim. Zaten başta söylemiştim arkadaşlar. Evet öldük. Beklenmeyen bir tavır değil. Ama bayağı da ilerledik. 78 bin yapmışız arkadaşlar. Arkadaşlar yine böyle. Arkadaşlar ay başlatmışım. Bu arada çok reklam geliyor. Ben bu reklamlardan bıktım artık. Aa! Ay bir şey oldu zannettim ya. Az önce az daha reklama basıyordum. Korktum. Şimdi başka haritalar deneyeceğiz. Ay biraz olmuş. Arkadaşlar bu ikisi daha gelmemiş. 17 saat sonra geliyormuş. Onları da deneriz sonra da. 17 saat sonra. Daha varmış. Ya çok zor. Burada da garip engeller. Mesela böyle çıkıyor. Burası şaşırtmalı. Ne geldiğini önceden bilemezsiniz yani. Bakın yine geldi şaşırtmacı. Tabi bazen böyle uzun süre de gelmeyebilir. Şu anda basit modda olduğu için yavaş geliyor. Ve onlardan geçmeye çalışıyorsunuz. İsterseniz geçmeyebilirsiniz ama ben geçmeyi tercih ediyorum. Oy. Çünkü eğlenceli oluyor. Zaten oyunun anlamı şu. Allah. Hem eğlenceli oyun. Bu oyundan da biraz bahsedelim. Mesela şimdi zaten bahsetmiştim az önce ama tekrar anlamayanlar için. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Mesela bu soru işaretleri gittikçe hızlanıyor. Yani biz hızlandıkça onlar da hızlıca artıyor. Bakın böyle güçleniyor. Biraz daha bekletiyor. Mesela bu zor. Ben yapamadım. Arkadaşlar yine bölüyorum. Çok özür dilerim. Evet arkadaşlar gerçekten de çok özür diliyorum. Reklamlar çıktığı için. Ben de bilinmedik bir anda kesmek zorunda kalıyorum. Ekranların biraz içine doğru kestiğim için hemen. O yüzden birazını görebilirsiniz. Çok özür dilerim herkesten. Bu videoyu izleyenlerden.
Evet. Son bir haritamız kaldı zaten. Onu da yapalım. Video bitiyor. Allah. Bu da maratonmuş. Hemen girelim. Evet, maratona başladık. Rekor 50 bin. Aa, bir tane şey varmış. Hemen kullanalım. Arkadaşlar bu arada bunları ben kullanmayı seviyorum. 14 bin param varmış. Ben 50 bin para biriktirmeye çalışıyorum. Bir karakter alacağım. 50 bin liraya var da öldükten sonra size gösteririm. Tabii oyunda. Arkadaşlar burada Top Run diye bir şey var. O da sizin mesela 18 bin yaptığınızda bir tane daha rakip geliyor. Rakiplerinizi geçmeye çalışıyorsunuz. Allah. Sıkıntı yok. Reklam izleyip tekrar gireceğim. Evet arkadaşlar, biraz hile yapmış olabilirim ama oyuna daha yeni başladığım için direkt bitirmek istemedim. O yüzden reklam izleyerek geldim. Tekrardan doğdum yani. Bu arada ben bu oyunu çok seviyorum. Severek oynuyorum. Yani siz de oyunu seviyorsanız yorumlara ben de oyunu seviyorum yazabilirsiniz. Ya da başka ne tür videolar çekeceğimi de yazabilirsiniz isterseniz. Tabii ben de arada sırada yorumlara bakıyordum. Arkadaşlar bu arada çok kötü yorumlar yazan var. Arkadaşlar ben ünlü bir YouTuber değilim. 30 abonem var. Lütfen siz de öyle yapmayınız. Bazı kişiler öyle çok yapıyor ve ben onu YouTube'a şikayet etmek istiyorum ama bir yandan da etmiyorum. Çünkü üzülüyorum şimdi o çocuk da üzülecek. Ben öyle yapmak istemiyorum ama siz sakın kötü şeyler yazmayın. Ben çünkü öyle yapmanızı istemiyorum. Ah, ölüyorum az. Tamam. Bu arada 65 tane şeyim var. Neydi? Şundan. <laughs> Allah. İyi ki de kullanmışım arkadaşlar. Şansıma bakın. Ay. Düştük. Ay nasıl geliyor lan buradan? Ay. Nasıl geliyor ya bu yandan böyle? Aa, 5 tane kahve topladık. Kutu gelecek. Aa, Kitty, bir sürü şey topluyoruz. <gasps> Nasıl yaptım ben onu? <laughs> Hop böyle. Şöyle gidelim. Bu arada ben uzun süredir oynamıyordum. Bayağı kötüleşmişim, onu anladım. Genellikle bayağı iyi ilerliyordum. Ama biraz kötüleşmişim arkadaşlar. O yüzden orada öldüm. Bu arada gerçekten inanmayanlar için gerçekten de bir yıldır, 2 yıldır oynuyorum bu oyunu. Zaten o yüzden şu anda Subway Surf videosunu atıyorum. Yoksa niye atayım, değil mi?
Çok iyi oynuyorum. Kötüleşmiştim dedim. Az önce iyi oynadım. Evet. Arkadaşlar burada bir şey söyleyeceğim. Bu trenlerden nefret edenler var mı Subway Surf'te? Hani bazen öldürür ya durduk yerde, bakın böyle geliyor. Ben bir ara onu ölmüştüm. Sinir oldum resmen. Başka bir yere odaklanmıştım. Gelmeyecek zannetmiştim tren. Ama geldi ezdi beni. O zaman arkadaşım gelmişti. O zaman arkadaşım gelmişti. Bana gelebilir miyim diye sordu. Ben 2 dakika kafamı çevirdim. Tren beni çarptı. Çok sinirlendim. Evet arkadaşlar, şimdi açalım. Aa evet. Bir de normalini oynayayım bir kere. Arkadaşlar bu arada videolarımdan zevk alıyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bu videodan sonra yorumlar kapalıysa açacağım zaten. Oraya yazabilirsiniz. Arkadaşlar çok yavaş ilerliyor. Ben bu ilk yavaş ilerlemelerini hiç sevmiyorum. Siz de sevmiyorsanız yorumlara. <coughs> Evet, dediğim gibi hastayım. Biraz sesim gitti ya. Ay. <coughs> Ay Allah. Evet arkadaşlar, devam edelim. Bu arada devam etmeyelim diyecektim. Arkadaşlar dediğimi şaşırdım, pardon. Çok özür dilerim. Biraz sesim fazla gitti arkadaşlar. Videoyu sonlandırıyorum. <laughs> Abone olup like atmayı da unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.